Merhaba.
Merhabalar. Yeni bir ürün gelmiş duyduğumuza göre.
Evet. Evet.
Piyasa canlanıyor. Elektrik verdiniz.
Verdik, çalıştırdık.
Çalıştı.
Bir tane anten taktık şöyle.
Elin adamı kutusuyla gönderdi.
Alo. Merhaba.
Nerede abi?
Ne öreyim? Sen ne ördün?
Ne ördün ciğerim diyeceksin abi. Sen onu deyince güzel oluyor.
Bir tane resmini çekecek misin?
Merhaba.
Başvuru yap.
Buyurun.
Şimdi bakalım.
Oraya diyor benim adımı yazmasın diyor. S S'miş. S S ne demekse.
Adamlar ya şuna bak ya.
Kutuyla geldi Ali abi.
Tamam. Ya şimdi sen formu dolduruyorsun ya.
Tabii kutuyu bile incitmemiş. Bırak cihazı. Kutuyu bile incitmemişler la.
Formu, formu resmini çek bana at. Ben de ona atayım.
Şöyle.
Diyor ki ismimi yazmasın.
İçinde poşetleri moşetleri çıktı.
Ben S S'im. De diyor onlar sıkıntı
Şimdi bunu biz bizim
Ana kapı.
olur diyor S S neyse.
eve girsin, bebeler üstünde zıplar. Bir gün sonra tertemiz.
Bu bana diyor
Bitti.
Ana kapısı.
formun resmini atsın.
Cihazımız da şurada.
Bağlantı ayağı.
Gerisi ben de ben halledeceğim diyor.
Bakalım. Oo.
Doldurduğun form var ya abi, formu, iş başvurusu formu. Onun resmini bana atacaksın.
Ciğerim. Adını soyadını yazmışım hemen oraya.
Ee ya ancak ha.
Bunda dijitalden mi var? D M R'dan mı var yoksa?
Usta güzel yapmışım maşallah oğlum.
Buyur.
Güzel olmuş mangalın.
Mükremin abi yaptı ya.
Bizim Mükremin abi burada.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Nikolata diye biri var.
Mikolata. <laughs>
Mantıklı.
He. Selahattin Hoca'nın orada hurdalık var ya.
He beraber aldık ya.
He lan, Allah senin canını almasın.
Beraber mi gittiniz?
He, o yüzden güzel olmuş dedim ya.
He, senden birlikte aldık ya.
He.
Oradan aldık. Ayakları da getirdi.
İyi olmuş.
Daha hiç yakamadık ama ha.
Kardeşim güle güle ulan.
Kısmet olmadı.
Ya işte var ya, o nasıl kısmet olmaz.
Ayağım ayak kablo.
Ulan her şey orijinal la.
Şu lastik ne, bunu çözemedik ya. Bak hele şurada bir lastik var.
Orijinal kendi mi takmışlar, sonra mı takmışlar?
Bence orijinal abi bu ya. Bir lastik var üzerinde, neyse bak hele.
Hmm.
Fanın etrafını kapatan.
Ses yapmasın diye olabilir mi?
Bir hafif gerdiriyordu belki boşlukta titremesin diye muhtemel.
He.
O da olabilir yani. Kablo elim değmiş olabilir benim. Evet. Yine bir haneye bir yeni telsiz daha eklendi.
Evet.
Evet.
Araca bağlayacağız abi kısmet olursa.
Gayet güzel. Güle güle kullan. Arabada Çin malı cihazlar artık takmıyorum.
Yok abi, Çin'i bıraktık ya.
Çin'i bıraktık diyor.
Gerekirse radyo D T'yi de göndereceğiz.
Artık diyor arkadaşım artık diyor parayı bozduracağım diyor yavaş yavaş diyor.
Ee, para para.
Devamlı diyor paket lastiğiyle diyor bağlı bir şekilde sıkıntı oluyor. Yavaş yavaş.
Poşet lastiği bulamıyor.
<laughs> Ortadan çekeceksin ortadan.
Eczane, eczane lastiği bulamıyor kardeşim.
Sıkıntı oluyor.
Sıkıntımız o ya.
Aynen öyle. O yüzden aynen öyle.
Lan benden mi yaşayacak dedim ya. En iyisini kullanak ya.
Ağırlığı hafifleteceksin kardeşim. Çok şey yapmana gerek yok.
Tabii abi, mirasçılar yiyeceğine ben yiyeyim ya.
<laughs> Güle güle kullan dostum. Çok güzel olmuş.
Allah razı olsun yerim. Daha güzelleri sizin olsun.
İnşallah inşallah.
Ya bunun A P R S'si vardı, sevindik aldık kardeşim.
Bak şu arkadaş da bak, bu da zengin arkadaşlardan. Bu da parası da harcamayanlardan. Bunda da var bayağı bir stok var.
Yok lan, parayı yok lan, biz paramız lan.
Bak şu arkadaşla şundan ben asgari ücretli çalışıyorum. Şu, bunlar bizden değil abi.
Bunlar burjuva.
<laughs> Bunlar
Evet.
Alo.
burjuva.
Attım da sen yine ilgilen
Bunlar burjuva.
Bunlar, bu,
ona.
Suyu bile direkt aç bakıdan adamlar.
bunlar burjuvalar. Aynen öyle.
Attım sana şeyleri.
Bunlar bizden değil de ne yapar? Arada bir bizden. Şimdi normalde bunların ortamları hazır olduğu zaman bizden takılmıyorlar.
Attım hadi hemen at da yani ilgilensin.
Genelde Antalya, Alanya oralara geziyor.
Güveniyorum sana.
En son iş bitti. Kimse kalmayınca kardeş ne örüyorsun diyor. Biz diyor
Zinhar yok. Sizden bak.
Oraya biz...
Biz takılamıyoruz kardeşim. Bizim bütçemiz yetmiyor. Bizim gittiğimiz yere gidemiyor kardeşim.
Ama iki liraya çıkarttık diyeyim.
Tamam.
Şimdi kamp yapacak zaman zaten bulamadık. İşten izin alamadık. Hadi onu aldık diye oraya iki bin kilometre yol yapmışsınız.
Bunların ondan sıkıntı yok.
Yakıtın parasını nasıl çıkaracak? Biz yakıtın parasını çıkaramazdık.
A
Aracı
Ya
aynı.
bulamazdık.
yok, her şey içinde.
Yakıtın parasını çıkar.
Adam yatak yorgan yaptılar. Bir şeyler yaptılar. Gitmede
Bak her şey içinde iki lira harcadık ya.
Yok gari sen de.
Vallahi diyoruz ya.
Vallahi billahi aha ya.
İnanmıyorlar kimseye.
Neyle gittiniz abi sorma sahiptir.
İki arabayı, yedi kişi, iki arabanın yakıtı,
İki araba gittik.
kumanya yaptınız.
kumayı, her şey ortak abi.
Ee, her şey ortak.
Tamam.
Yeme, içme, trafik cezasına kadar.
Defa size vermeden yaz.
Hiç.
Şimdi ben size o resmi attım.
Hepsi ortak.
Tamam mı abi?
Abi o zaman biz hesapta kitapta yanlışlık yapıyoruz.
Oradan e, şimdi kızlar orayı arayacak.
Ondan olmuyor yani.
Abi siz giderken ya.
Şimdi bu güzergahı tek arabayla dört çocuğunla gitmiş olsam on beş bin lira para harcarım.
Yok gerek yok aynen. Hadi ondan sonra da ben ara.
Ama biz yedi kişi gidiyor. Veriyor iki lira abi bak. İki sefer dışarıda yedik.
Mantıklı.
Bin kilometre.
Abi zengin işi böyle yürüyor. Hani
Tabii.
Abi
diyor ya.
Tabii ya abi.
bak ben sana dedim hesap kitap işi abi. Bizde hesap yok direkt.
Bir de yok hesap kitaptan ziyade
Biz biz bodoslama.
Kara düzen.
zenginin işi diyor, garibana düz yolda taş değer.
Ne istiyor?
Hah.
Zengin zengine bir şey olmaz.
<laughs>
Katılıyorum bak.
Yani garibanın böyle boktan düşüyor.
Bu arkadaşı tanımıyorum ama katılıyorum. Yak bir tane de sen.
<laughs>
Aha bak
Yak baba. Yok.
Allah.
sigara, kent direnç. Ona da razı. Çok şükür. En azından dolma içmiyor. Zenginler genelde dolma içer.
Yok ben dolmaşmıyorum abi.
Pe bari pervaneye bari Allah için nasıl yap?
Bu kaliteli zenginmiş abi.
Çalışıyor mu lan?
Çalışıyor da azıcık balanslı ya onu.
Hmm.
Mükremin abiyle bir demire demire bağlayacak.
Sallanıyor he.
Fanı şey lan. Araba fanı ya. Opel Corsa mı o reis?
<laughs>
Bana o arabadan mı tatlı.
Yok be, yok lan. Hyundai Accent'ciydi lan.
Ya.
Fişini sökmüşsün de.
Al işte ya.
Bak gövde orada.
Sen, sen gidiyorsun sıfır pervane nereden alırız diyor.
Ay, şey olur.
İşte bak görüyor musun, adam yapıyor işte. Bu adamlar çarçur etmiyor kardeş. Sorun bizde. Anladın mı?
Evet doğru söylüyorsun.
Bunlar çözüm buluyor bak. Sen ne dedin? Onu bir o mangallı bit pazarından şeyde hurdacıdan aldı değil mi adam?
seksen liraya.
seksen lira.
Ama zeka işi gel olsun.
Ama bu adam düşürdü aklıma bak.
Biz olsak gider mangal.
Zenginler birbirine akıl verir kardeşim.
Bak gördün mü? Bunlar böyle böyle zengin oluyor kardeş.
Tamam mı?
Bizim gibi
Biz de
Tabii zengin.
değiller la.
birbirimizden akıl çalmaya çalışıyoruz olmuyor.
Ha, zenginler birbirine akıl verir abi. Bak ama bizim
Evet.
Allah.
arkadaşlığımızda da şu var bak. Birimizin menfaati hepimizin menfaati.
Ya o hepimiz.
Bu adam demirleri getirir, keser, şey yapar.
Aynen.
Bir şey olur, Mükremin abi şunu sen al derik. O biri der ki bak Ünal şurada şu ucuz der. Fakir ne örür ben alayım kimse almasın der.
<laughs>
Yok orada bir yanlışlık var, bizde öyle o değil.
Siz sen öyle o grupta değilsin. O da, kardeşim de o yüzden. Zaten o yüzden sizden kaynaşıyor.
Bak buna bir tane GoPro buldum, tamam GoPro lazım bana dedi.
Ha, kaynaştığımız nokta.
He.
GoPro'yu buldum usta. Şimdi bunu aradım.
Geliyor.
Niyazi GoPro var. Aman bak. Hele bak para gelmedi. Lan GoPro dedim ki kardeşim bende telefon var dedim. Şunu gel bana dedim, telefonla takas dedim.
Ya bak çok hızlı ger- olay gerçek hızlı gerçekleşti.
Ondan sonra dedi ki GoPro'cu. Abi dedi, benim o e, telefonu alacak param yok dedi.
Ben dedim GoPro'yu falan alacak param yok şimdi.
He.
Geldim şu telefona takas dedik. Üstü dedi, üstünü veremem dedi. Olmaz dedim. Üstüne verdim.
Üstünü veremem göt.
Bir de alacaklı çıktı diye verdi ya.
He, üstüne verdim şu telefonu verdim.
<laughs> He.
Hiç abi telefonu sordum on beş dedi tamam mı? Ee, benim telefonda yirmi yirmi beş liralık telefon. Ama usta şey kaydı bitti. Yani kayıt süresini bekleyecek.
Hmm.
E-sim'de kullanıyordum.
Niye kısa devre mi algıladı lan?
Dediydim zaten ona. Dedim böyle böyle. Kardeşim bak yirmi yirmi beş lira en aşağı. Kaç lira veriyorsun bana dedim. on lira vereyim. on lira olmaz kardeşim. on beş liraya razı mısın? Razıyım. Ver GoPro'yu. Al şu telefonu.
Hı.
Ver şu telefonu.
Bizim işler böyle abi. Saniyesinde.
Ne senin benden alacağın var ne benim senden alacağım.
Tertemiz.
Niyazi'ye geldim kardeşim bak. Bunu on liraya saydırdım. GoPro'nu da dört liraya saydırdım on dört lira. Al şunu dedim. Bana dedim on lira borcum var. Vay bu telefona on lira verilir mi? Cart mı? Curt mu?
<laughs>
Elle bitti, kulle bitti. Telefonu yedi buçuk liraya işime geliyor dedi. İnandım can sağ olsun.
Ama ama şu
O hem GoPro sahibi oldu hem telefon sahibi oldu. Ben de telefonumu satmış oldum. İkimizin de işi rast gitti oldu bitti.
şu bak bunda her şey var.
Titreşim, titreşimde var mı?
Mükemmel abi bu var ya bak şimdi bak sallıyorum bak görüntüye bak.
Ha işte ben onu diyorum. Sallıyor.
Bak bak şu an sallama bak, bak dümdüz bak görüyor musun abi bak.
He canım işte onu.
Bak hiç oynamıyor bak bak hızlı hızlı sallayayım bak şimdi bak.
Abi çok kalite ya.
Bak görüntüyü hiç bozmaz yani bu.
Tabii canım.
İşin enteresan tarafı olan telefonu verirken dedi ki bunu bir Japon'dan aldım dedi. Japonya'da arkadaşlar var işte abi. Abi dedi, bu dedi, GoPro ile bu telefonu bir kullanıyor dedi. Aa, daha iyi oldu.
O da bana nasip oldu bak hala ya.
Efendim.
Sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamam.